Evet sevgili takipçilerim, bugün sizinle ekmeği değerlendirerek bir yemek yapacağım. Bunun adı döğmeç oluyor. Bayat ekmeklerle yapılıyor. Benim Urfa'dan getirdiğim bayat ekmek vardı. Yani bayat ekmek demeyeyim, ev ekmeği vardı. Bunlarla yapılıyor. Ama evinizde kalmış bayat ekmek varsa onları da hazırlayıp bu yemeği yapabilirsiniz. Çok güzel oluyor, çok lezzetli oluyor. Umarım siz de beğenirsiniz. Şimdi malzeme listesine geçip hep birlikte yapalım. Afiyet olsun. Evet sevgili takipçilerim, bu bizim Urfa ekmeğimiz. Yufka ekmek dediğimiz. Bunları böyle ufalıyoruz. Ufalayarak yapılıyor. Bu ekmekleri kalmış böyle ufalanmış ekmekleri değerlendiriliyor. Çok pratik, çok güzel. Bu ekmeğimiz. İçinin malzemelerini sayıyorum. Şöyle minik minik doğranmış 4-5 tane domates. Bol domates lazım. Sivri biber. Acı tatlı karışık olabilir. Bolca kuru soğan. Olmazsa olmazı peynir. Doğranmış taze soğan ve maydanoz. Ben böyle bu kadar tereyağı ve sıvı yağ koydum. Tabii ki Urfa isodumuz ve tuzumuz. Önce ben biraz tuzu serpiyorum. Ben isodunu sonra atacağım. Çünkü oğlum isotlu, yani biberli yemediği için, acı biberli yemediği için önce onunkini ayırıp sonra bizimkini katacağım. Yağ eritip hazırlayacağız. Bunları evde kalmış bayat ekmeklerle de değerlendirebilirsiniz. En azından hiçbir şeyi israf etmemiş oluruz. Eskiden annelerimiz hep yapardı. Bunun bir diğer adı fakir doyuran derler. Ama bizim Urfa'da adı dövmeç. Evet, gördüğünüz gibi küçük. Önce böyle. Ben şimdi bunu biraz harmanlayacağım. İçinden biraz ayıracağım. Çünkü oğlum biberli istemedi. Biber yemediği için midesinde problem var. Bunu ayrı yoğuracağım. Şimdi oğlumunkini biraz ayırıyorum. Onu ayrı yoğuracağım. Şimdi buna biber alacağım. Ellerimi bir yıkayayım.
Gördüğünüz gibi çok az da salça koydum. Çünkü domateslerin rengi çok yok. Şimdi bunu yoğurmaya başladım. Zaten bu domates içinde. Bu arada ben oğlumunkini yoğurdum. Hiç biberi yok gördüğünüz gibi. Üstüne zeytinyağı gezdirdim. Şimdi bizimkini yapacağım. Gördüğünüz gibi yoğrulmaya başladı. Şimdi yeşilliğini alacağım. Yağ eridi. Şimdi ben peynirini alıyorum. Üstüne yağını alıp artık buna hangi peynir koyarsanız olur. Evde kalmış peynirlerin hepsini kullanabilirsiniz. Bir kaseye azıcık su aldım elimi batırmak için. Sıkım yapacağım. Tabağım hazır. Ben bunun yanına tarhana çorbası yaptım. Bolca da yeşillik yıkadım. Salatalık dildim. Onunla birlikte yiyeceğiz. Tereyağına sıvı yağ karıştırmıştım biliyorsunuz. Onu da döktüm. Son olarak da içinin yağını almak istiyorum. Gördüğünüz gibi böyle şöyle yağını yedireyim. Şöyle toparladım. Şöyle mercimekli köfte yapar gibi sıkım yapıyoruz. Lütfen kanalıma abone olmayı unutmayın. Beğenmeyi unutmayın. Beğendiğiniz takdirde size bildirimler gelecektir. O da beni takip ettiğinizi işaret eder ve ben çok sevinirim. Size daha güzel şeyler yapmak isterim. Evet sevgili takipçilerim, dövmecimiz yapıldı gördüğünüz gibi. Ben yanına turp ve maydanoz, bolca salatalık koydum. Üstüne maydanoz serptim gördüğünüz gibi. Herkese afiyet olsun. Kanalıma abone olmayı, beğenmeyi unutmayın.